Yani tepkilerin biraz daha
Bize müsaade eder misiniz?
İzin verirseniz biz konuşalım mı?
yumuşak olması gerekiyor bence.
Bence
Ya sana ne? Sana ne? Sana ne oğlum? Sana ne ya? Sana mı soracaklar?
de
Sen kendin yumuşak tepki verirsin.
Sen biletini al yoluna git ya.
Ee, ben çok sevdim, çok kibar
Sen kendine yumuşak tepki verirsin. Slay bitch.
birisin. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Hayatta başarılar diyor.
Sen de çok tatlı bir kızsın. Memnun oldum seni tanıdığıma.
Ben de seni tanıdım.
Zorla zorla insanları meşleyecekler. Bunlar da ayrı bir kafada. İstemiyorsa insanlar istemiyordur abicim. Zorla mı yaptıracaksın olmayan, istenmeyen şeyi ya? Allah Allah.
Memnun oldum.
Herkese de bu sene böyle bir şeylik var ha. Arabulucu olma, çöp çatanlık şeyi yapmaya çalışıyor millet. Size ne be? Ay sinir oldum ya. Size ne? Size mi soracaklar? Öf.
E, kimseyi tanımak durumunda veya zorunluluğunda değilsiniz ama biraz daha böyle konuşurken.
Kötü bir şey söylemedim ki.
Oğlum sen de o zaman konuşmana dikkat et. Allah Allah. Gariban gartlık yapıyorlar ya. Bize milletin ağzı yok mu asasım? İnsanlar kendisini savunamayacak mı? Sana ne, sen niye başkası adına konuşuyorsun? Ay ayar oldu ben şu an.